Sevgili Alçin, Türkçe kökenli olan isminiz kızıl renkli çalı kuşu anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiklerinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir sezgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Sanatsal yönleri olan kabiliyetli bir kişiliksiniz. Zevk ve sefaya düşkünsünüz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz sizi cana yakın, ulaşılabilir ve cömert bir insan yapıyor. Genellikle iyi huylusunuz ancak zaman zaman kaba ve alaycı olabiliyorsunuz. Doğal olarak konuşkan bir yapınız olduğundan birçok insanla tanışıp arkadaşlık kurmanız kolaydır. Bu isim zor veya talihsiz durumlarda olanlara karşı şefkatli ve cömert olmanızı sağlar. Kendi fikirlerinize ve kendi kararlarınıza ulaşmada kararlı, olumlu ve bağımsız olabilirsiniz. Ancak harekete geçme veya işleri tamamlama noktasına geldiğinizde genellikle cesaretlendirilmeye ihtiyaç duyarsınız. Size gösterilen nazik sözlere veya takdire hemen karşılık veriyorsunuz. Müzikle veya şarkı söyleyerek ya da dikiş dikerek veya iç dekorasyon yaparak pratik bir şekilde ifade edebileceğiniz sanatsal yaratıcı yetenekleriniz olabilir. Monotonluktan uzak durmayı seviyorsunuz ve insanlarla tanışmak, eğlenmek veya kaygısız aktivitelerde bulunmak için beklenmedik fırsatlarla uyarı, uyarılıyorsunuz. İşinizde tertipli ve düzenli olmayı zor buluyorsunuz. Nadiren önceden plan yaparsınız veya bir rutine uyarsınız. Varlığınızdaki itici güçler kurnazlık, hırs ve maddi başarıdan ziyade duygu ve hisler, kaygısız, arkadaş canlısı ve mutlu olma arzusudur. Baş ağrısı veya dişleriniz, kulaklarınız, gözleriniz veya sinüslerinizle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Karaciğerin işleyişine ilişkin sağlık zayıflıkları ortaya çıkabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var.
İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak epeyce inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre kişilik analizleri yapmaktayız. Kanalımıza üye olarak ya da teşekkür butonuna tıklayarak kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim, soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isim analizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz.